iki bin on altı yılında yayınlanan Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin Küresel Eğilimler raporuna göre savaşlar, çatışma, zulüm, şiddet ve hak ihlalleri nedeniyle dünya genelinde zorla yerinden edilenlerin sayısı toplamda altmış beş milyon kişi civarında. Yine aynı rapora göre dakikada ortalama yirmi dört kişi evini terk etmek zorunda kalıyor. Türkiye ise dünyada en fazla sığınmacıya ev sahipliği yapan ülke. Türkiye'de resmi rakamlara göre üç milyona yakın mülteci misafir olarak ikamet ediyor. Başta devlet kurumları olmak üzere birçok sivil toplum oluşumu da mültecilerin haklarının savunulması ve onurlu bir yaşam sürebilmeleri için çalışıyor. Mülteciyim Hemşerim de bu girişimlerden bir tanesi.
Mülteciyim Hemşerim Dayanışma Ağı'nın e, temel bileşenleri aslında mahalle dernekleri. E, her gittiğimiz e, mahallede, her var olmaya çalıştığımız mahallede, mahalle dernekleriyle ya da mahallenin kendi yerel bir örgütlenmesi varsa, bunun illa bir mahalle derneği olması gerekmiyor ama bir e, bir aradalık, bir birlikte e, dayanışma faaliyeti yürüten herhangi bir oluşum da olabilir aslına bakarsanız. E, onlar bizim temel bileşenlerimiz. Temelde birkaç faaliyetlerimiz var. E, bunlardan bir tanesi öncelikli olarak e, tespit edilen ihtiyaçların karşılanmasına yönelik olan e, faaliyetler. Bu ihtiyaçları da biz mahalle derneği gönüllüleriyle birlikte mahallelerde teker teker kişilerin kendisiyle yaptığımız görüşmeler, hane ziyaretlerinden elde ettiğimiz tespit, e, tespitler, ihtiyaçlara yönelik olanlar.
Mülteciyim Hemşerim, hemşerilik ve komşuluk değerleri üzerinden Suriyeli mültecilerle Türkiyeliler arasında insan hakları temelinde bir dayanışma ağı kuruyor. İhtiyaçlara ve beklentilere dayanışmayla yanıt aranmasına çalışılıyor. Barınmadan beslenmeye, eğitimden hukuki süreçlere kadar birçok farklı konuda bugüne kadar yüzlerce mülteciye destek sağlanmış durumda.
Mültecilere dair e, toplumdaki o kötü algı, bir dönem hatta bunu cadı avına çevirdiler e, o kimlik, kimlik döneminde. Orada e, biz buradaki gerginlikleri önledik. Onların e, okula gidemeyen çocuklarının okula kaydolmasında onlara yardımcı olduk. Çalışan çocuklar var tekstil atölyelerinde. E, onlar sadece büyük firmaların e, fasonlarında çalışırken haber oluyor ama aslında bu, bu, bu ve buna benzer mahallelerde e, bütün tekstil atölyelerinde mülteci çocuklar çalıştırılıyor. on yaşında, on iki yaşında çocuklar. Onların e, hiç yoktan okuma yazma öğrenmelerini, kendi geleceklerini kendilerinin e, zor da olsa bunu sağlayabilecek e, donanımları onlara kazandırmaya, hastaneye gidecekken binecekleri otobüsleri seçebilecek. Dışarıdan aslında çok basit duruyor ama onların hayatlarında çok önemli şeyler bunlar. Bunları yapmaya çalıştık ve bu Karşılıklı e, ilişkilenmenin meyvelerini artık topluyoruz. Artık onlar da kendi e, mülteci olmayan, buralı olan ihtiyaç sahibi aileleri bizim yanımıza getiriyorlar. Yani biz mültecilere tedarikçiymiş gibi e, mültecilere tedarikçiymiş gibi davranıyorken, yani biz onların kapısına gidiyorken artık onlar kendi işlerinde birlik olmaya başladılar ve onlar buralı olan, Türkiye'li olan aileleri derneğe getirmeye başladılar.
Mülteciyim Hemşerim birçok farklı alt gruptan oluşuyor. Onlardan bir tanesi de Ok Meydanı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği sayesinde bir araya gelen kadınların kurduğu Kadın Kadına Mülteci Mutfağı. Mutfak bünyesindeki on beş mülteci kadın Türkiye'li komşularıyla birlikte reçeller ve turşular yaparak ekonomilerini güçlendiriyor ve dayanışmayı örüyor.
Halep'ten geldim, Suriye'den. Ee, neden gelmemin nedeni e, savaştan dolayı kaçtık geldik. İki çocuğumla beraber. Suriye kadınları burada. E, konuşuyoruz mesela ne yapmamız lazım. E, bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü biz evde çocuklara baktığımızdan dolayı bir şey yapamıyoruz, çalışamıyoruz. Bunu konuştuk toplantılarda. Ondan sonra grup grup bir şeyler yapmaya başladık. E, mesela e, grup üç kişi, dört kişi bir şeyler yapıyor. Salça, e, neçer, turşu öyle bir şeyleri. Ondan sonra sağ olsunlar dernek bize yani konuştuk, öyle şey yaptılar. Kermeslere çıkarttılar, satıyorlar. Bize de yani biraz yardım ediyor, paralarımızı veriyorlar. Biraz yardım ediyor, o az bir şey yani. Ama bu yeterli değil. Biz de hani duyurumuz hepsi duysunlar bizi. Bir mutfak istiyoruz. Hani biz burada kadınlar on beş yirmi kadın Suriyeli. Yani burada hepimiz toplanıyoruz. Herkes evinde yapıyor. Çünkü dernekte küçük bir mutfak yok yani. Hani bizim istediğimiz o.
Mülteciyim Hemşerim Dayanışma Ağı, mültecilerin mevcut sorunlarını tespit ederek elini taşın altına koydu. Dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin tüm mültecilerin ve mahallelerdeki Türkiye'li komşularının temel ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı oldu. Mültecilerin temel hak ve özgürlüklerinin de takipçisi oldu. Hem sivil toplum alanında hem de mültecilerin hayatında bu sayede kocaman bir fark yarattı.